Evet, bazı siteler yasak, onlara girmemeliyiz. Ee, Facebook, Facebook da yasaklanacak. Heh, ondan sonra Facebook, bakın yasaklı siteleri söylüyorum. Ee, Facebook nokta com, e, YouTube nokta com, e, ondan sonra Twitter nokta com, Brazzers nokta com. Ama bizde biz böyleyiz. Yani biz yasaklara uymayı sevmiyoruz. Biz yurt dışına gittiğimiz zaman da bizim Türkler hep böyle kapıdan alınmayan kulüplere girmeye. Niye almıyorlar ki içeri? Bir şey yok içeride.
Kavga çıkarırsın.
Mesela gay kulüp. Niye bizi almıyorlar ki? Biz gay değil miyiz? Niye almıyorlar bizi? Yani orada çünkü nereye bütün sıralara gireriz. Çünkü bu kuyruklardan alışkanlık. Ne kadar çok kuyruk vardı eskiden. Her kuyruğa girerdik. Siz hatırlamazsınız belki ama her koş yavrum orada bir kuyruk var. Mutlaka mühim bir şey veriyorlardır diyerekten her kuyruğa girerdik. Ben her kulübe girmek istiyorum. Mesela şey kulübü var. Ee, gay değil de öbürü. Onu nasıl söyleyeceğiz? Ya Reyhan ne bakıyorsun? Bunca yıldır benimle çalışıyorsun işte. Bu şey yap.